Zafer direnen emekçinin olacak.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Şimdi Türkiye'de düzen bozuk. Bu bozuk düzen her tarafından patlıyor. O yüzden bizi genellikle ancak meclis kürsülerinde izleyebiliyor arkadaşlarımız. Ve onlar sanıyor ki biz hep bağırıyoruz, çağırıyoruz, başka hiçbir şey yapmıyoruz. O yüzden başlarken şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, biz düşmanımızla, sınıf düşmanımızla karşı karşıya geldiğimizde bağırırız, çağırırız. Sınıf kardeşlerimizle yan yana geldiğimizde gayet sakin, gayet makul, gayet sevecen konuşuruz. Bugün burada bulunmamızın bir tanecik nedeni var aslında. Sizin televizyonlarda falan gördüğünüz siyasetçiler gelirler, genelde grevlere gelmezler de seçimden seçime kapınızı çaldığınızda biz işçiden yanayız falan diye konuşurlar. Sonra Ankara'ya gittiklerinde işçiyi, köylüyü, emekçiyi, emeğiyle, alın teriyle yaşayan insanı unuturlar. Biz çok açık söyleyeceğim. O bildiğiniz partilerden, bildiğiniz siyasetçilerden değiliz. O yüzden ben buraya konuşma yapmaya, nutuk atmaya falan gelmedim. Ben buraya Kartonsan işçilerinin durumlarını bizzat görmeye ve onların sesini Ankara'ya taşımaya geldim. Buradan aldığım slogan koymama.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. Her yer Kartonsan, her yer direniş.
Kardeşlerim, bu şu demek. Siz burada direnişe devam ettiğiniz sürece, hakkınızı alana kadar, sizlerin verdiği her karar, sizler adına sendikanızın verdiği her karar bizim için bir emir anlamına gelir ve biz o kararı uygulamakla yükümlüyüz. Burada hepinizin önünde söylüyorum. Ne yapmak istiyorsanız, ne zaman yapmak istiyorsanız, nerede yapmak istiyorsanız biz sizin söylediğiniz her şeyi yapacağımızı ilan etmek için buraya geldik. Bunu dost da bilsin, düşman da bilsin. İşi hiç uzatmaya gerek yok. Yol yakınken bu işçinin anasının ak sütü kadar helal olan hakkını işçiye teslim edin çağrısı yapıyorum. Arkadaşlar bıktık, bıktık. Yahu memlekette kriz var diyorlar. Bu krizin faturasını işçi ödesin diyorlar. Kriz var dedikleri yıllarda patronlar karlarına kar katıyor. Zenginliklerine zenginlik katıyor. Arabalar yenileniyor, villalar yenileniyor, gemiler yenileniyor. İşçiye hiçbir şey yok. Yüzde üç yüz, yüzde dört yüz zam, yüzde üç yüz, yüzde dört yüz kar yaptıkları yıl işçiye yine hakkını vermiyor. Kardeşim işler kötü gittiğinde de faturayı işçiye ödetiyorsun. İşler iyi gittiğinde de kazandığın paranın hepsini alıyorsun, cebine atıyorsun. Sen...
Yaşasın onurlu mücadelemiz! Yaşasın!
Bunlar istiyor ki işçi el açsın, işçi avuç açsın, dilensin. Bunlar da yukarıdan fakire fukaraya verelim. Bu bereketi arttırır diye bize sanki sadaka dağıtıyorlar. Biz o sadakaları bunların başına çalacağız bir. İki, işçi arkadaşlar el açıp direnmeyecek. İşçi bir olacak, yumruğunu sıkacak ve hakkı olan ne varsa bunlardan döve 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 alacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Arkadaşlar, Başkan Selüloz İş'in yöneticileri, sizlere merhaba. Selüloz İş Sendikası çok önemli bir sendika. Bu bölgenin kalbi olan SEKA'dan doğmuş bir sendika ve bin dokuz yüz ellili yıllardan beri bu bölgede, İzmit'te SEKA mücadelelerinde, grevlerinde, direnişlerinde pişe pişe gelmiş, gelişmiş, adeta İzmit İşçi Hareketi'nin kalbi olmuş bir sendika. Şimdi de bu sendika şurada da gördüğümüz gibi çok iyi organize edilmiş bir grevi başlatmış durumda. Ben kutluyorum her şeyden önce.
Bu parayı al başına çal. Al, al, al. Al, al, Çal, çal, çal. Çal, çal, çal. İşveren bu Al başına çal! İşveren bu parayı al başına çal!